Merhaba arkadaşlar, OyunDünyası'nın eğlence köşelerinde aldığımız podcast'imize hoş geldiniz. Bugün Palworld ve Terraria arasında tatlı bir crossover anına değiniyoruz. Yani etkileşim haline değiniyoruz arkadaşlar. İkonik Meowmere kılıcını biliyorsunuzdur. Palworld evrenine dahil oldu arkadaşlar. Eğer Terraria oynadıysanız Meowmere hatırlıyorsunuzdur. Gökkuşağı ışınları saçan, her darbesinde sevimli miyavlama sesi çıkaran o efsanevi kılıç hem komik hem de etkili olmasıyla oyuncular arasında bir klasik haline gelmişti. Şimdi bu kılıç hayatta kalma ve yaratık toplama oyunu Palworld'de yer alıyor. Bu durum oyun dünyasında iki önemli trend öne çıkarıyor. Birincisi nostalji, ikincisi ise sevdiğimiz eski oyunlardan gelen öğeler yenilikçi oyunlarda hayat buluyor ve bizi oyuncuları nostaljik bir yolculuğa çıkarıyor. İkincisi ise mizahın gücü. Çünkü kabul edelim, bir düşmana saldırırken <laughs> miyavlama sesi duymak kadar absürt ve eğlenceli bir şey yok. Bu tür sürprizler oyun deneyimimizi renklendiriyor ve geliştiricilerin yaratıcılığını bir kez daha takdir etmemizi sağlıyor. Sizce başka hangi ikonik öğeler bu tür oyunlara eklenmeli? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.